İyi günler. Ee, bu video dizimde e, size e, iş insanlarında altıncı his tehlikesinden e, bahsetmeye çalışacağım. E, çoğu iş insanı e, e, içgüdüleriyle e, hareket ederler. E, hayatta e, rastladığımız e, başarılı iş adamlarının e, önemli bir kısmı e, vardıkları noktaya çoğu kez e, iş adamlığı e, vasıflarının e, altıncı e, hissine e, bağlamışlardır. Acaba hak- hakikatte böyle bir e, altıncı his e, mevcut mudur? Bu iş adamlığının e, altıncı hissi bir nevi içgüdü tarafından yönlendirilen bir e, kumar mıdır? Kanımca bu e, konuyu irdelemekte yarar vardır. E, bu altıncı his e, deyimine e, genelde küçükten e, büyümüş e, iş adamlarında e, çoğunlukla rastlanır. E, özellikle e, hür teşebbüste kendi başına e, iş kurma girişimine e, soyunan kişiler e, kendi kafalarında e, bir takım fikirler üretirler. E, bir e, takım hesaplar yaparlar. Mesela e, yeni kurulan bir sitenin e, alışveriş merkezinde bir parfümeri e, açmayı öngören ve e, bu işte biraz tecrübe sahibi olmuş e, bir kişiyi düşünelim. E, şu an senaryo yazıyorum. E, bu e, müteşebbis ilk önce e, yörede başka e, yörede başka bir e, e, parfümeri e, olmadığını e, kontrol eder. E, mahalle ve e, çevrenin gelir seviyesinin e, bu parfümeri için e, potansiyel bir müşteri kitlesi teşkil edebileceğine e, kanaat getirir. E, bu yaptığı aslında bir basit e, piyasa araştırmasıdır. E, akabinde e, potansiyel müşteri kitlesinin bu parfümeriden alabileceği e, mal cinslerini, e, alıcı sayısını, e, alıcı başına ortalama aylık veya yıllık e, alıma konu malların miktar ve fiyatlarını ve dolayısıyla ile e, dükkan cirosunu, bilhare kira, elektrik, bakım, personel ve benzeri yıllık masraflarla e, malların ortalama karlılık oranlarının e, karşılaştırılmasında e, muhtemel e, karını hesaplar. E, dükkan dekorasyonu e, masraflarından sabit sermayesini e, tutması ve ödemesi gerekli asgari stoktan e, lüzumlu döner sermayesini hesaplar. E, karı ile gerekli sermayeyi e, oranlayarak işin e, cazibeli olduğuna karar verir. E, neticede bu e, yatırımın gerekleri ile e, e, imkanları e, e, imkanları e, karşılaştırarak böyle bir e, girişimi e, uygulamaya e, koyar. Bu e, hesapları tek başına e, veya e, muhtemel bir ortaklık e, ya da bir ortakla e, birlikte bir kağıt üzerinde yapar. Aslında bu e, basit bir fizibilite hesabıdır. E, müteşebbis karşılaştırdığı e, yatırımı yapar ve başarılı olur. E, iş belirli, e, kesin, e, zekası, görsel tahmin kabiliyeti e, işin hızla gelişmesini sağlar. E, e, yani tekrar e, söylemem gerekirse iş belirli, e, iş belirli e, zekasına, e, tahminine, e, işin hızla gelişmesini sağlayabilir ve sağlayacak, sağ, e, sağlamaktadır da. E, hangi periyotlarla hangi malların ne miktarda e, satıldığını e, raflara bakarak tespit eder. Uygun zamanlarda e, siparişlerini verir. E, bu hadise basit bir stok kontrolüdür. E, bir e, bloknotta e, alacak verecek hesabını yaparak yeni yatırım imkanlarını e, tespit eder. Bu e, bu ise basit bir nakit dengesi ve muhasebe mizanıdır. E, büyüyen e, işte başarısını çoğu kez iş adamlığının altıncı hissine, e, burnunun <laughs> keskin koku alma e, hassasına bağlar. Daha büyük e, yatırımlara aynı e, yöntemlerle girişmesi e, sonun başlangıcı olur. E, çok zeki, e, müdebbir bir ve dirayetli bir müteşebbis olan bu iş adamının e, küçük bir işte görsel olarak yaptığı ve yukarıda sıralanan tahminleri büyüyen işte hissederek yapması mümkün değildir. E, gördüğü ve hissettiği çevrenin dışına taşıyacak etütleri gözlemle yapmak artık olanak dışı olmuştur. E, yukarıda basit sıfatıyla nitelendirdiğimiz işlemleri bilimsel yollardan yapıp e, mozaiğin e, tüm e, taşçıklarına e, sahip olma zamanı e, gelmiştir. E, burada altıncı hisse güvenme e, veya ona kapılmadan ziyade eldeki verilere göre e, denklemi e, bilimsel olarak çözmeye e, çalışmak, e, bilinmeyenleri asgariye indir, e, indirmek ve bilinmeyen olarak kalan bak- bakiye için e, tahmin yürütme gereği üzerinde e, dur, durmalıyız, dururuz da. E, şans dediğimiz öngörülemeyen olayların sonuçları e, olduğu unutulmamalıdır. E, öngörülerle e, ya da öngörülenler çoğaldığı oranda şans ve altıncı hisse istinat edecek riskler e, azalacaktır. E, kıssadan ise iş adamları artık e, ya da iş insanları içgüdüleriyle hareket etmeyi bırakıp e, işi m, E, yine işin profesyonellerine, analistlere e, bırakmalıdır, bırakmalıdırlar diye düşünüyorum kanımca. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.